dört yıl önce yaptığımız bir alışverişin aynısını tekrar yapacağız. Neler almıştık arkadaşlar, birazcık onlardan da bahsedeyim. Hatta direkt size göstereyim mi? Yani hepsi aslında temel gıdalar. Bu sene fark ne kadar oldu? Almanya gerçekten batıyor mu? Hadi gidelim. Evet arkadaşlar, başlıyorum. Bu ekmekten yemiyorum ama dört yüz gram mantarımız var. Soğan. Nereden gelmiş bu? Morocco. Yoğurt da alalım. Yani her şeyi bulduk. Şimdi kasaya gideceğim. Bakalım ne kadar tutmuş öğrenelim. Tutarı size açıklayayım. yirmi üç euro on iki sent. Geçen sene ne kadar tutmuş ona da bir bakalım. Aynı ürünler yirmi euro otuz altı sent tutmuş. Arkadaşlar iki bin yirmi bir yılında yaptığımız ilk alışveriş on beş euro seksen iki sent tutmuş biliyor musunuz? dört senede yedi euro otuz sent zam gelmiş. yüzde kırk altılık bir zam gelmiş arkadaşlar gıda enflasyonuna. Baya büyük bir fark bence. Neden böyle oldu biliyor musunuz? Ben geldim ya. Ben geldiğim için oldu. Yoksa kaç senedir böyle bir şey yok. Düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.